kırk yaşından sonra ikinci üniversite okumayı tavsiye ediyor muyum? Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kendiniz için bir şey yapın. Çok zor değil. Programları inceleyin. Kendinize uygun olan programı bulun. Lisans eğitiminiz ve ön lisans eğitiminiz varsa son derece kolay bir şekilde kaydınızı tamamlıyorsunuz. E-Devlet'ten bilgiler geliyor. Şu an için rakamları hatırlamıyorum ama dönem için iki bin beş yüz lira civarı bir ödeme yapıyorsunuz ve başlıyorsunuz. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Zamanınız değerlenecek. Öğrenci moduna girmek büyük keyif verecek. Arkadaş sohbetlerinizde ve çevrenizde kendinize bir konuşma, bir gündem noktası açacaksınız. Hayatınıza anlam katan bir seçim yapmış olacaksınız ve bu sizin zamanınızı değerli kılacak. Evet, ikinci videomda karşınızdayım. Umuyorum bu videoda kamera acemiliğimi biraz daha atarım. Bugünkü konum kırk yaşından sonra ikinci üniversite okumak. Ee, son yıllarda bana müthiş keyif veren bir eğitim maceramdan bahsetmek istiyorum bu videoda. Ben bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında Boğaziçi Üniversitesi'nde ön lisans eğitimi aldım. Ardından Anadolu Üniversitesi'nde lisansımı işletme bölümünde tamamladım. Ee, uzunca yıllar üniversite eğitimini artık sonlandırdığımı, tamamladığımı düşünerek yaşadım. Ee, bu dönem içerisinde pek çok arkadaşım yüksek lisans, M B A, hatta doktoraya varan e, bir takım akademik girişimlerde bulundular. E, pek çoğu da başarılı oldu. iki bin on dokuz yılı sonlarına doğru kendim için bir açılım yapmak istiyordum. Bir alan yaratmak istiyordum. E, o dönemde AUZEF'le karşılaştım. AUZEF İstanbul Üniversitesi'nin Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi. Anadolu Üniversitesi'nin Açık Öğretim Fakültesi'nin benzer formasyonuna sahip bir uzaktan eğitim modeli uygulayan bir bölümü. Pek çok programa sahip. Kaydolmak son derece kolay. Ön lisans ve lisans dereceniz varsa üniversite sınavına girmenize gerek olmaksızın gidip kaydolabiliyorsunuz. Öncelikle kendiniz için güzel bir bölüm seçiyorsunuz. İlgi alanlarınızla alakalı olmasını tavsiye ederim. Alakasız bölümler okumayın. Sadece üniversite okumuş olmak için okumak doğru bir yaklaşım değil bence. Bu videoda bir AUZEF promosyonu yapmayacağım. AUZEF eğitiminden son derece benim gibi memnun olup keyfini çıkaran olmakla beraber işte müfredatla ilgili, sistemin işleyişiyle ilgili, sınavlarla alakalı, ders materyalleriyle ilgili sorunları, sıkıntıları olan pek çok öğrenci de var. YouTube'daki videoları araştırırsanız görürsünüz. Bugünkü videodaki konum AUZEF promosyonundan ziyade e, mümkün olduğunca bana katkısı ne oldu? kırk yaşından sonra üniversite okumak, tekrar öğrenci olmak bana neler kazandırdı? Bu yolculuğumun sonucu nereye varabildim? Bunları sizle paylaşmak. Programları araştırdığımda Temel Bilimler Fakültesi dikkatimi çekti. Ve Müfredatı incelediğimde tarih bölümünün uygun olduğuna karar verdim. Aynı dönemde eşim de e, ikinci üniversite meselesine sıcak baktı. O incelediğinde ise kendine en uygun bölüm olarak sosyolojiyi seçti. Tarih bölümünü tercih etmemle alakalı şöyle bir ironi var ki ben üniversitede okurken e, yurtta kalıyordum ve yurt arkadaşım da tarih bölümünde okuyordu. E, Zavallı Yusuf çok kıvranıyordu e, tarih okumak için. Her dönem yüzlerce binlerce sayfa okumayı bitirip yine de <laughs> başarılı olamayıp bölümünü uzatarak devam ediyordu. Sonrasında açıkçası izini kaybettim, çok emin değilim. Tarih bölümünden mezun olup olmadığını bilmiyorum. O dönemde tarih okumak bana son derece saçma geliyordu. yirmi yaşında bir çocuk, bir genç neden tarih okusun diye düşünüyordum. kırk yaş sonrasında tarih bölümünü tercih edince de şöyle bir geriye dönüp bu konuyu hatırlayıp güldüm. Ben ikinci üniversite eğitim maceramı beş ayrı noktada çok değerli buluyorum bana katkıları açısından. Şimdi sizlere onları adım adım paylaşmak istiyorum. Belki benim yaş grubumda olan ya da benzer geçmişe sahip olan izleyicilere ilham olur, faydalanırsınız. Birincisi, kırk yaş sonrasında üniversite okumanın etiketi çok hoş bir durum. Ben bundan çok faydalandım. Tabii biraz egosal bir durum diye düşünebilirsiniz bunu ama önemli değil. Arkadaş ortamlarınızda, sosyal çevrenizde size güzel bir sohbet alanı açıyor bu. Öğrenciliğinizden bahsediyorsunuz, hangi bölüm okuduğunuzdan bahsediyorsunuz. Oldukça ilgi uyandırıyor. Üzerinde konuşacağınız çok fazla sohbet oluyor. Benim arkadaş çevremde hakikaten bu ciddi anlamda bir gündem oluşturdu bana son yıllarda. İkinci olarak değerlendirebileceğim nokta şu ki, ilkokul, ortaokul, lise ve sonrasında üniversitede bir takım müfredat gereği tarih dersleri alıyoruz. Ama bunlar hiçbir zaman bir bütünselliğe ulaşmıyor. Ben kendimi bu konuda çok eksik hissediyordum. Tarihle ilgili bilgilerim çok bölük pörçüktü. Bir konu üzerinde konuşurken kendimi rahat hissetmiyordum. sekiz dönemi tamamlamış olmakla beraber şu anda kendimi prehistorya, medeniyetler tarihi, sonrasında Anadolu tarihi, Osmanlı tarihi, modern dönem Türk Cumhuriyet tarihi konularında yeterli ve iyi hissediyorum. Bu benim için önemli bir şey. Evet, şimdi yine bana çok iyi hissettiren başka bir Tarafına geleceğiz ikinci üniversite okuma meselesinin. O da bu yaşlarda, yani hayatın nispeten yavaşladığı, stabilize olduğu, temponun bir miktar düştüğü yaşlarda aldığınız kararlar, kendi adınıza attığınız adımlar, kendi adınıza yaptığınız güzel şeyler çok daha anlamlı oluyor geçmişe göre. Hele ki işin ucunda öğrenmek, meraklarınızı gidermek, eğitim almak varsa bu anlam daha da büyüyor. Nihayetinde bu yaş sonrasında üniversite okumak bir zorunluluk, bir mecburiyet değil. Kendi özgür iradenizle aldığınız bir karar. O tarafından baktığımda ben motive olmakta çok zorlanmadım. Başladığım tarih itibariyle mezuniyete koşacağımı biliyordum. Tabii burada eşimin de çok büyük bir etkisi var. O da beni tetikleyen kişi oldu açıkçası. Çünkü o sosyoloji eğitimini tam sekiz dönemde yüksek onur derecesi alarak üç yetmişlik bir ortalamayla bitirdi ki sosyoloji okumak da en az tarih okumak kadar zor. Onun arkasında kalmamak <laughs> ve mezuniyet konusunda bir sıkıntı yaşamamak için hep kendimi diri tutmaya çalıştım. Dördüncü olarak bahsedebileceğim konu kırk yaş sonrasında öğrenci olmak, öğrenci gibi hissetmek <laughs> çok keyifli. Kahvenizi alıyorsunuz, setup'ınızı kuruyorsunuz, materyallerinizi önünüze alıyorsunuz. Oturup birkaç saat ders çalışıyorsunuz. Sınavlar yaklaştıkça sınav stresi basıyor. Sınava nerede gireceğiniz belli oluyor. Onu araştırıyorsunuz. Nasıl gidip geleceğinizle alakalı bir gündem oluşturuyorsunuz kendinize. Bence öğrencilik kafası yani güzel bir kafa. Her dönem altı yedi dersten e, sorumlu olduğunuz bir vize, bir, bir finaliniz oluyor. E, Bunlara hazırlık aşaması da güzel. E, İyi bir zaman değerlendirmiş oluyorsunuz. E, Ben müthiş keyif aldım öğrenci kafasına tekrar geri dönmekle. Evet, üçüncü keyif aldığım nokta ise öğrenciliğe geri dönmek meselesi. kırk yaş sonrasında size bir öğrenci kimlik kartı veriyorlar. Hoş bir şey, hala cüzdanımda saklıyorum. Öğrenci gibi hissetmek müthiş keyifli. Her dönem altı ila yedi dersiniz oluyor. Bu altı yedi dersin her birisinden on dört üniteden sorumlu oluyorsunuz. Bir vizeniz ve bir finaliniz var. Bunlara hazırlık, bunların zaman planını yapmak, çalışma planını yapmak bir öğrenci formasyonuna sokuyor. Tabii bu herkes için geçerli olmayabilir. Ben ortalama bir öğrenciydim. Yani dönem başı itibariyle çalışmaya başlayıp dönem sonuna kadar yüksek tempoda gitmedim. Sınavlar öncesinde belki iki hafta kadar bir yoğunluk yarattım kendime ve hazırlandım. Üst dersleri, üst dönemden dersler alarak ilerledim ki e, süren bir miktar kısalsın. Nitekim e, dört yıllık bölümü ki bir senesini şey yaparak, yani derslere devam edemeyerek iş sebebiyle beş yılda bitirebildim. O öğrenci kafasına girmek, işte kahvenizi hazırlayıp e, oturup birkaç yüz sayfa <laughs> tarih metni okumak e, keyifliydi, tavsiye ederim. Evet, beşinci paylaşacağım son nokta ise e, hayata anlam katan her adım, her aldığınız karar hakikaten çok kıymetli. Geriye dönüp baktığınızda bir takım meraklarınızı giderdiğinizi görmek, entelektüel birikiminizi arttırmak, kendiniz için güzel bir şey yapmak e, hayatınızın anlamını arttırıyor. Günler, haftalar, aylar çok değerli. Bunları boşa geçirmemek, hayatınızı daha anlamlı kılmak için öğrenmeye devam etmeniz lazım. Ben evet, değerlendirmelerimin sonuna geldim. Şimdi e, üniversiteyi bitirdin, diplomayı da aldın, ne olacak ki, ne işine yarayacak ki diye sormayın. Bundan sonrası için belki de yüksek lisansa devam ederim. Tarih alanında kendime daha spesifik bir konu seçerim. Egiptoloji olabilir, belki Mezopotamya tarihi olabilir. Daha çok ilgilendiğim alanlar buralar. Bunların üzerine gidebilirim. E, hayatta her şeyi bir karşılığı olsun diye yapmıyoruz ya da işe yarasın diye yapmıyoruz. Onun için şu anda herhangi bir tereddütüm yok. Kendim için iyi bir şey yapmış olmanın mutluluğu ve keyfi içerisindeyim. Sizlere de çok tavsiye ederim. Bence denemekte bir fayda var.